Geçtiğimiz haftalarda 1.19 Vahşi Doğa güncellemesinin bir takım özelliklerini incelesek de resmi olarak oyuna eklenen ilk deneme sürümü 22w11a. Bugün bunu inceliyoruz. İncelemenin başlangıcını kurbağalarla yapıyorum. Daha önceden Bedrock sürümünde görmüştük ve bu ilk defa Java'da görüşümüz. Yürüyüşleri çok tatlı. Yüzüşlerini vesaire birçok şey yine inceleyeceğiz. Kurbağalar tam olarak 3 blok yüksekliğe kadar zıplayabiliyorlar. Resmi olarak 3 belirtilmiş ama yani 4'ü de aşıyor gibi. Bu özellik onlara düşmelerden hasar almaya bir nevi dirençleştirmiş. 8. bloğun üzerinden yani 9. bloktan düştüklerinde herhangi bir düşme hasarı almıyorlar. Ama bu sayıyı arttırırsanız eğer artık hasar almaya başlayacaklar. Dirençleri bir nevi 8 blok diyebiliriz. O zıplamaya bak, tatlı tatlı çok güzel zıpladı. Aşırı beğendim. Yürüyüş animasyonları oldukça iyi. Bir de yürüyüş animasyonlarına bakalım. Yalnız Bedrock'ta bu şekilde görmemiştik bunu. Çok hızlı yüzüyorlar. Oha! Hiç böyle beklememiştim. Onlar kendileri bir anda karaya çıkmaya çalıştılar. Çok iyiydi. Daha derinlere bırakacağım onları. Kafaları karışık bir şekilde kara arıyorlar. Yüzüşlerini ben çok beğendim. Oyuna bir canlı eklenirken en çok dikkat ettiğim iki şey var. Animasyonları ve boyutları. Kurbağalar bence 10 üzerinden 10 denilebilir. Ve boyutları çok iyi. Arı gibi değiller. Kendilerini 3 farklı çeşit olarak görebilir veya bulabilirsiniz. Sıcak alanlarda beyazları, ılıman bölgelerde turuncuları, son olarak soğuk bölgelerde ise yeşilleri. Açıkçası ben bunları tercih ederdim çünkü bunlar benim en alışık olduğum kurbağa görünümleri. Seslerini dinleyecek olursak <laughs> gıdılarını şişirmeleri çok güzel. Ya ben kurbağalara bayıldım gerçekten. Peki öldüklerinde ne düşüyor? Sadece deneyim. Henüz hiçbir şey düşmüyor. Ve çiftleştirilebiliyorlar mı? Evet. Burası biraz mantıksız mı bilmiyorum ama balçık toplarıyla onları çiftleştiriyorsunuz. <laughs> Gelişlere bak, <laughs> çok iyi. Şu şekilde yaptığımda bir şeyler oluyor. Tabi yavru falan çıkmayacak. Birisi gidecek su üzerine yumurta bırakacak. O yumurtadan da zamanla iri başlar ortaya çıkacak. Şu anda bir bataklığa geldim ve doğal olarak burada bulunan kurbağalar var. Kendilerini bu bataklık ve oyuna yeni eklenecek olan mangrove bataklığında bulabileceksiniz. 2 ile 5'erli gruplar halinde bulunabiliyorlar. Aa, evet yakaladım. Çoğalma mantığı olarak kaplumbağalar gibi olabilir bir nevi ama çiftleştirdiğiniz kurbağalar çevrede bulunan suya gidip bu şekilde yumurtalarını bırakıyor. Su üzerinde oldukça iyi görünüyorlar, ses olarak da kaplumbağa yumurtalarının biraz daha soft tonları. Onlara herhangi bir hasar veremiyoruz, içlerinden geçebiliyoruz. Bir süre sonra bunlar iribaş haline gelecek. Yani bu şekilde görünecekler. Bunları da kovayla yakalayıp taşıyabiliyorsunuz.
Ve götürdüğünüz yerde mesela karlı bölge ise burada büyütürseniz yeşili, işte tropik alanlarda beyazı, ılıman alanlarda da turuncuyu elde ediyorsunuz. Bu şekilde kurbağalara yön verebilirsiniz. Kurbağaların bir nevi besin kaynağı slime'lar. Normalde ganimet üçünüz yoksa balçıkları öldürdüğünüzde balçık topu düşme olasılığı vardı. Ama bunlar eğer küçük bir balçığı öldürürlerse mutlaka top düşürüyorlar. <laughs> Dillerini görüyorsunuz. En küçük olanlarını yiyebiliyorlar. Diğerlerine güçleri yetmiyor. Diğer bir balçık türü olan magma küpü. Bunların da olayı çok farklı. Eğer bir kurbağa minik magma küpünü yerse türüne göre kurbağa ışığı düşüyor. Bunlar da ışık saçan dekorasyon bile olarak geçiyor. 3 çeşidi var. Yeşil olan yeşil, turuncu sarı tonları, beyaz olan ise mor tonları. Ne yazık ki 10 sağlık puanları var. Yani bir netherite balta onlara tek atıyor. Kurbağa yumurtasını survival modda herhangi bir şekilde elde edemiyorsunuz. İpeksi dokunuşla dahi düşmüyor. Yani taşınamazlar. Kurbağalarla işlem yaptıktan sonra bulunduğunuz bölgeye bırakılabilir. Balçık topları beslenme öğesi. İri başları balçık toplarıyla besleyerek büyüme aşamalarını hızlandırabiliyorsunuz. Ve güm. <laughs> Bir anda büyüdü. Şu anda yer altındayım ve etraf Deep Dark biyomuyla dolu. Mağaralar zaten oldukça karanlık ve bu bloklarda koyu tonlarda olduğu için etrafı, çevreyi oldukça ürkütücü hale getiriyor. Biyom olarak Deep Dark eklenip birçok bloğu da oyunda olsa da bu sürümde Warden yok. Karanlık etkisi yok. Sadece Sculk blokları ve Deep Dark biyomu var. Buraları incelemeyeceğim. Daha fazlasını ve Warden'la ilgili kısımları şu anda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Kendime görüş etkisi verdiğimde ise Sculk bloklarının mağaralara çok fazla yayıldığını görebiliyoruz. Açıkçası bu kadarını beklemiyordum, aşırı fazla. Ama bu da bölgesel olarak geçiyor. Şöyle genelleme olarak bakacak <laughs> olursak yani çok yaygın. Dünyanın derinliklerini tamamen oluşturuyor diyebiliriz aslında. Şimdi henüz bu sürümde olmasa da gelecek sürümlerde eklenecek olan Mangrove bataklığının içeriğinde yer alan blokları oyuna eklendi. Mangrove fidanı da var evet, ama henüz istenilen gibi çalışmıyor. Ekiyorsunuz, büyütüyorsunuz, meşe ağacı ortaya çıkıyor. Bunlar genellikle karada oluşmayacak. Daha önceden de görmüştük ki su altında büyüyebilen ilk ağaç türüydü bunlar. Yine meşe. Yani sadece toprağa ekiliyorlar. Görünüşü bence oldukça iyi. Ortaya çıkan ağaç türü ise bu şekilde görünecek. İlk tanıtımda biraz bunları ısınamamıştım ama burada canlı kanlı biraz daha geliştirilip gördüğüm için açıkçası hoşuma gitti. Biraz inceledikten sonra neye benzediklerini size göstereceğim. Mangrove odunu. İçerisi Greyfurt'a benziyor. Her tarafı kabuklu olanı, soyulmuş olanı, kabuklunun da soyulmuş olanı ve burada biraz işler değişiyor. Çünkü bir ağacın çamura kaplandığını görüyoruz. Bu ise çamurlu mangrove odunu. Mangrove ağaçlarının dibinde bu şekilde kökler yer alacak.
Aslında burada biz ağaç değil bir çamur görüyoruz. Çamura sonra geçeceğiz. Ağacın içerisinde barındırdığı mangrove kökünü incelememiz daha doğru olurdu. Tahta, basamak, çit, çit kapısı, tabela, kapı ki ben kapısını oldukça beğendim. Biraz malikane kapısına benziyor. Tuzak kapısı, düğmesi ve basınç plakası. Hepsinin görünüşü bu şekildeydi. Eklemediğim tek bir şey var. O da mangrove botu. Böyle. Bu yeni ağaç türünün neye benzediğini söylemek gerekirse orman ağacı ve koyu meşe odununun karışımı gibi diyebiliriz. Açık ton, hop kırdım, kapalı ton ve ortaya çıkan şey bu. Biraz anımsatıyor denilebilir. Mangrove bölgesinde bulunabilecek diğer blok türü ise çamur. Doğal olarak çevrede bundan çok fazla bulabileceğiz. Ama kendimiz de su şişesiyle toprakları çamura dönüştürebiliyoruz. Üzerinde yürüdüğümüzde çıkan ses... Evet, ıslak bir zeminde yürüdüğümüz belirli. Peki kırdığımızda yavaş değil, kürekle hızlı alınıyor. Çamurlarla ne yapabiliriz? İhtiyacımız olan bir eşya var, buğday. Çamur ve buğdayı birleştirdiğimizde paketlenmiş çamur elde ediyoruz. Ve bunun görüntüsü bence çok daha iyi. Sese bak. Oha, yürüdüğümüzde çıkan ses tok bir zemin sesi var. Patikalar bunda güzel olabilir aslında. Yeni patikamız mı geliyor yoksa? Ben sesini beğendim. Görünüşü de oldukça iyi. Oo, bu sefer kürekle yavaş elde ediyorsunuz. Kazmayla çok daha hızlı. Bir nevi sıkıştırdığınız için kürek artık pek etki etmiyor gibi. Bu çamurlardan da 4 tane yanına koyarak çamur tuğlası oluşturabiliyorsunuz. Bir yeni dekorasyon bloğu da bu. Sesi yine açıldı. Üzerinde yürüdüğümüzde çıkan ses bu. Ben beğendim. Çamur tuğladan basamak, merdiven ve duvarda oluşturabiliyoruz. Bu şekilde görünüyorlar. Büyük ihtimalle Türkçe'ye kerpiç tuğla olarak çevrilecek bunlar. Mangrove kökleriyle de çamuru bir araya getirdiğimizde çamurlu mangrove kökü elde ediyoruz. Kökler bir bloğu sarmalamış. Ayrıca yön de verebiliyorsunuz bunlara. Baktığınız yere göre şekilleniyor. Ahşaplar klasik olduğu için üzerinde yürüyüşler aynı. Kök ise öyle değil ama biraz daha su kısımlarında bulunduğu için ıslak bir ses var. Yerleştirmede parçalanmış ahşap sesi gibi. Fırlatıcı içerisine su şişesi doldurup önüne çamur koyup enerji verdiğimizde blok çamura dönüşüyor. Dikkat edilmesi gereken bir konu daha var. Normal toprağı olduğu gibi iri taneli toprak ve köklenmiş toprak da çamura dönüştürülebiliyor. Sırada oyunun seslerini değiştirebilecek bir özellik var. Müzik ve seslere gittiğimizde burada seslerin daha gerçekçi olabilmesini sağlayacak 3D ses ayarı var. Bu ne demek oluyor? Eğer iyi bir kulaklığınız varsa çevrenizde bulunan canlılar sağa sola dağılımını çok daha gerçekçi bir şekilde size hissettirebiliyor. Locate komutuyla hızlıca bir yerleri bulabiliyoruz ama detay ekleyemiyorduk. Artık hashtag ile birlikte Minecraft'ta bulunan yapılara detaylar da ekleyebiliyoruz. Örnek vermem gerekiyorsa köy aratmak istediğimde sadece village çıkıyordu ama şimdi hangi bölgede köy bulmak istiyorsam Snowy, Savannah, Plains, Desert veya Taiga, bunların çeşitliliği de komutsal olarak eklendi. Ayrıca Nether fosil mineshaft ve daha birçok basit şeyi locate olarak bulamıyorduk. Şimdi çok daha rahat bir şekilde detaylı bulabileceğiz. Şu anda Bedrock sürümündeyim. Burada keçileri Java'dan ayıran artı bir özellik var. Keçiler bir canlıya sinirlenir ve bir yerlere toslarsa boynuzlarını kırıp düşürebiliyorlar. Ki gördüğünüz gibi bu arkadaşın tek boynuzu var, kırmış. Ya da böyle spawn olma olasılığı da var ya, çok nadir. Boynuzlarını elde ettiğinizde yağmacıların baskın sesi çıkıyordu. Ama bu çok daha iyi bir hale getirildi. Mesela bunu çaldığımızda bu şekilde ses çıkıyor. Sadece bir ses değil, artık birden fazla ses çeşidi var. Peki bu seslerin elde edilebilmesi nasıl oluyor? Keçiler gördüğünüz bu bloklara çarptığında rastgele olarak değişik seslere sahip olan keçi boynuzu düşürüyorlar. Bu özelliğin Java'ya gelmesini beklerdim ama pek mümkün olmayacak gibi. Artı bir olay daha var. Artık 3 bakır kullanılarak keçi boynuzları bakır boynuza dönüştürülebiliyor. Peki bakır boynuz ne işe yarıyor? Yukarı bakarak, çömelerek, artık diğer her şeyi kullanarak 3 farklı ses elde edebiliyorsunuz. Bakır boynuzun özelliği bu. Çığlık atan keçilerden düşen boynuza vesaire biraz daha ayrıntıları var ama bu kadarını bilmemiz yeterli. Ekstra birkaç şeye daha bakacağım. Yapısı da içerinde su barındıracağını belirtiyordu zaten ki su duruyor. Peki havada durabiliyor mu? Evet, bununla çok güzel şeyler yapılabilir. Kırdığımızda su dağılıyor. Peki jeneratör üretmeyi denersek ki olacaktır diyecektim. Oldu. Bunda da pratik bir jeneratör kurulabiliyor. Nether'ı geçip denedim. Nether'da herhangi bir olayı yok, bug'ı yok. Baştan çözmüşler. 1.17 ve 1.18 güncellemesinde yosun çeşidi arttı. Ve gelecek güncellemenin de bunu barındıracağını düşünüyorum. En azından kurbağalar varsa göletlerde veya kıyılarda mutlaka suya özgü yosunlar olmalı. Ve buna ihtimal var diyebiliriz. Bakalım. Umarım keyif almışsınızdır. Yaklaşık 7 gündür bir video üzerinde çalışıyorum. Yakında o da yayına girecek. Beni Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.
All inside my head. All inside my head. All inside my.